Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Adana-Mersin yolu üzerinde bulunan endüstriyel mutfak ekipmanları alanında faaliyet gösteren Erginoks'a konuk oluyoruz. Yanımızda firma sahibimiz, genel müdürümüz Ali Masat var. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar, hoş geldin.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Bizler iyiyiz.
Efendim, verdiğiniz hizmetler ve mutfak ekipmanları hakkında, üretimleriniz hakkında sizlerden bilgi alacağız. Lakin öncesinde Erginoks'u tanıyalım. Erginoks ne kadardan beri sektörde, ne kadardan, ne zamandan beri hizmet veriyor?
Erginoks yaklaşık 20 yıldır sektörün içinde. Altyapısı güçlü bir firma. Çünkü altyapısı yedek parçalarla başlamış. Ondan sonra proje taahhütten devam ederek mutfak kurulumuna kadar hizmet veren bir firma.
Peki hizmet alanlarınız, faaliyet gösterdiğiniz alanlar nereleridir? Nerelere çalışıyorsunuz?
Mutfak olan her yerde hizmetimiz vardır.
Oteller, lokantalar, restoranlar.
Kesinlikle bunun içinde okul, otel, restoran, iş yerleri, yani 10 kişiden 10 bin kişiye kadar yemek yenilecek her yerde varız.
Faaliyet alanımız çok geniş diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki çalışırken nelere dikkat ediyorsunuz? Özel üretiminiz var mı mesela?
Biz %90-95 özel üretim, özel tasarım yapıp üreten bir firmayız. En büyük özelliğimiz o.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet.
Özel üretimleriniz var. Peki özel üretimleri yaparken nasıl bir kadroyla çalışıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz? Kalitede, hizmette izlediğiniz yol nelerdir?
Tabii ki önce müşterinin ne yapmak istediğini dinliyoruz, taleplerini alıyoruz. Ondan sonra teknik birikimimizi de ona aktararak istediği, taahhüt ettiğimiz, vaat ettiğimiz her şeyi yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyetini sağlamak adına bütün bunları yapıyorsunuz.
Tabii ki müşteri memnuniyeti sağlamak adına taahhüt edilen 10 şeyi yerine 11 tane yapmaya çalışıyoruz. Kesinlikle 9,5 yapmamaya çalışıyoruz. 10 şeyi taahhüt etmişsek. Yani A'dan Z'ye müşteri Erginoks'a geldiği zaman gelen büyük bir kesim bilir ki ödediği meblağ, ücret ona hizmet, kalite olarak geri döneceğini bilir.
Peki Erginoks'u tercih etmek istiyorsak neden tercih etmeliyiz? Yani tercih edilmenizdeki sebepler nelerdir? Sizi neden tercih edelim?
İşte demin söylediğim soruda olduğu gibi bizi bilen veya bir şekilde araştıran her müşteri bilir ki onun ödediği ücret veya alacağı malzeme kalitesi ne taahhüt edilmişse, ne söylenmişse parasının karşılığını geri alacağını bilir. Yani bu malzeme kalitesinden tutun işçiliğe, düzene, satış sonrası hizmete kadar.
Peki Ali Bey, Erginoks büyüme yolunda, şubeleşme yolunda yol izliyor mu? Şu an şubeleriniz var mı?
Muhakkak izliyor. Tabii ki daha önce bir atölyede üretim yapan bir satış mağazası olan bir firmaydı. Şu an showroomumuz 3000 metre kapalı alan da üretim yapıp ürünlerimizi sergiliyoruz. Onun dışında biz Adana firmasıyız her şeyden önce. Bölgesel bir firmayız. Bölgemizde çok iyi, çok güçlü olduğumuzu biliyoruz. Bunu müşterilerimizden de teyidini alıyoruz. Merkezimiz Mersin yolu üzerinde Adana 10. kilometrede ama şehir merkezinde ikinci bir satış mağazamız var.
Hı hı.
Hatay merkezde bir satış mağazamız var. Mersin'de bir satış mağazamız var. Bu da büyüdüğümüzün göstergesi. Tabii ki daha hedeflerimiz çok büyük. Bunu zamanla oluşturacağız.
Büyüme yolunda ödün vermiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle yani hedeflerimiz dediğim gibi çok büyük. Durmak yok. İlla büyüme için ne gerekiyorsa var gücümüzle çok ciddi, çok iyi bir çekirdek kadroyla çalışıyoruz yani.
Çok güzel. Sizleri tanıdığımıza çok çok memnun olduk. Bizi konuk edip ağırladığınız için sizlere ayrıca teşekkür ederiz Ali Bey. Fakat bunun için izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz Erginoks'la ilgili bir mesajınız var mı?
Biz teşekkür ederiz. Erginoks bölgesinde bir marka olduğunu düşünüyoruz. Bunu birçok müşterimiz de dediğim gibi teyit ediyor. Tabii ki bu yetmez. Ülke genelinde marka olmak istiyoruz. Onun için bu bağlamda bizi tercih eden, bu yolda bizi destekleyen tüm eş, dosta, müşterilerimize teşekkür ediyoruz ve onların gösterdiği teveccühe daha önce olduğu gibi bundan sonra da layık olmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Çok teşekkür ederiz bizi tekrar aradığınız ve konuk aldığınız için.
Rica ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Adana Mersin'den Erginoks'tan Ali Bey ile seslendik sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri izlemeye devam edin. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor.